Ergün Diler Takvim Gazetesi, Kumarboz. Şehir dışına çıkmak zorunda kaldığım için bölük pörçük de olmasın diye de yazılara ara verip olaylara uzaktan bakmak istedim. Bu arada önemli görüşmelerim de oldu. Genel bir sığlık söz konusu olduğu için insanlar ne olup bittiğini anlamıyor. Dedikodu kalıpları tıkır tıkır işliyor. Herkes bir şeyler yazıyor, söylüyor. Ancak 24 Şubat Rusya işgali ve bunun öncesinde dünyanın yeni dengesini yazmaya gayret ettim. Şimdi görüyorum ki yavaş yavaş bizim çizgimize gelenler var. Gelecekler de. Ancak ezberle şablonla gidenler de çok. Onlar için de yapacak bir şey yok. Aslında bugün ABD'deki saldırı, Danimarka'daki katliamı, NATO zirvesinin açıklanmayan sonuçlarını, Türkiye'nin yeni rolünü Almanya'yı bekleyen zor günleri yazmayı düşünüyorum. Gaz kriziyle çökertmeyi anlatmak niyetindeydim. Çok konu birikti çünkü. <laughs> Neticede küresel savaş tüm hızıyla sürüyordu. Neyse, içeride çok konuşulan ve hatta karara bağlanan olaylar var. Halil Falyalı cinayeti gibi ve bununla aynı paydayı paylaşan diğer cinayetler, diğer adımlar. İşin yerel kısmını yazan var, yok değil. Ancak bir de ıskalanan başka bir tablo var. Beni takip edenler hatırlayacaktır. ABD eski başkanı Trump'ın kızı ve eşi Jared Kushner'ı çok yazdım. Kushner, Şabat üyesi bir ABD'liydi. Daha 2003'te Harvard'da bunu kürsüden dillendiriyordu. Gizli bir şey de değil aslında. Yasa dışı bir şey de yok. Sadece hasidilik kemikleşmiş bir yapıydı bunlar. Long Island, Maşet Körfezi merkezleriydi. Buradaki Yeni Port Washington'daki Shabbat Shell benzin istasyonu karşısında küçük bir alan, bir ana kumanda gibiydi. Bu yapı Trump'la Putin arasındaki bağı sağlayan adresti. Bu nedenle Trump hakkındaki soruşturmalar açılıyor, Ruslar seçimlere müdahale etti deniliyordu. Putin'in dünya üzerinde güce ihtiyacı vardı. Şabat da bunu sağlıyordu. Putin ülkesindeki Yahudi gücünün yerini alacak kendisine sadık bir organizasyon istiyordu. Aslında Rusya'nın derin parasını da bunlar yönetiyordu. Putin 1999'dan itibaren en yakın iki sırdaşı olan oligarklar Lev Levy ve Roman Abramovich'i bu iş için görevlendirdi. Bunlar daha sonra Şabat'ın dünya çapındaki en büyük patronları olacaktı. Önemli isimler arasında yer alacaktı. Ve Şabat'ın hamamı Bara Lazar'ın önderliğinde Rusya Yahudi Cemaatleri Federasyonu'nu kuracaklardı. Ve bu isim de Putin'in hahamı olarak anılacaktı. Yine çok kez yazdığım gibi Şabat'ın içinde olan önemli oyuncular bulunmaktaydı.
Tevfik Arif, Felix Stever ve Tamir Sapir tarafından yönetilen Bayrock, Sapir Trump'la ortaklık yapacak kadar öne çıkan organizasyon oluyordu. Çünkü yönettikleri para akıl alır gibi değildi. Hatta 2007'de Trump, Sapir'in kızının Mar-a-Lago'daki düğününe de ev sahipliği yapıyordu. Trump, Leviv'le ticarete atılacak, Abramovich'in eşi Dasha Zhukova ile de Ivanka Trump yakın ilişki kuracaktı. Kushner'ın damat olarak da gelecekti. Trump'ın Rusya ziyaretleri ve yemin töreni için bu isimlerin Washington'a gelmelerinin altında yatan bağ da Şabat'tı. Kötü mü? Değil. Sır mı? Hiç değil. Zaten bu yapı geleneksel Yahudilerden alıyorlardı. Mesela bunlar askerlik yapamıyordu. Buna en büyük tepki İsrail'den yükseliyordu. Bunlar da biz askerlik yapmazsak ne kaybınız var diye sordular. 5 milyar dolar cevabı gelince 10 milyar doları yolladılar. Bu yapı kemik gibi inançları sağlamdı. Diğer Yahudi grupları gerçekten de farkındaydılar. Hem finansal hem siyasal hem de stratejik adımları atabiliyorlardı. Mesela Yahudi olmayan Afganistan'a bile Chabad House açabiliyorlardı. Haliyle bu adımı Türkiye'de de atmak istediler. İstanbul'da hem Anadolu hem de Rumeli yakasında iki ev alacaklar. İki ibadethane yani. Ancak önlerinde İshak Aleva engelleri vardı. Bu nedenle de tatlı bir operasyonla bunu aşmak istediler. Mendi isimli haham İshak Havela'nın yerine geçecekti. Mendi ve ailesi İstanbul'a geldi ancak Musevi okulu çocuklarının kayıtlarını yapmadı. Türk vatandaşı olmadıkları için de ısrarla olmaz cevabı veriyorlardı. Sanırım o dönem Abdullahgül Bey'den ricacı oldular. O da araya girdi ve Mendi'nin çocuklarını okula kavuşturabildi. Neyse, Putin 1999'dan beri, hatta öncesinde Yeltsin'den bu yana oligark Vladimir Gusinski liderliğinde Rus Yahudi Kongresi'ni baltalamak istiyordu. Rusya Yahudiler için bir şemsiye görevi üstlenmek istiyordu. Yani Gusinski oyun kurucu ve bozucuydu. Bu nedenle tasfiyesi ediliyordu. O zamanlar Rusya'nın Rus Yahudi Kongresi tarafından tanınan Adolf Şayevich adlı bir baş hahamı zaten vardı. Ancak Abramovich ve Leviev Şabat Haham Lazar'ı rakip gördüklerinin başına getirdi. Kremlin Sahayevich'i Din İşleri Konseyi'nden çıkardı ve Lazar'ı Rusya'nın baş hahamı olarak tanıdı. Lazar, Rus liderlere ağlama duvarına kadar eşlik eden bir isim oluyordu.
Konu uzun. Biz Kıbrıs'a geçelim. Adada uzun zamandır alttan alttan yaşanan bir huzursuzluk var. Kıbrıs içinde ve dışında işlenen cinayetlerin tadı tuzu kaçmışa benziyor. Buralarda çok gelmese bile kalabalıklar toplanıp şikayetlerini belli ediyorlar. Bunlardan biri de Şabat. Kıbrıs'a kumar için gelen Yahudileri bilmeyen yok. Yıllardır böyle. Yasa dışı bir şey de değil. Paralarıyla gelip kumar oynayıp gidiyorlar. Son dönemde gelenlerin pek çoğu cumartesi sabahları bu Şabat evini ziyaret etmeye başladı. Ancak Falyalı'nın öldürülmesi ve küresel bir ağ üzerinde yaşanan sıkıntılar haliyle tansiyonu fırlattı. Her olaya, her kişiye şüpheyle bakılmaya başlandı. Aslında tepkiler yeni değildi. Şimdi duyuluyordu. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde Şabat, Lubavitch yapılanmasını sinagog açması ve oraları tek yetkilisi gibi davranması başta İstanbul'u rahatsız ediyordu. Bir de bu yapıya karşı çıkanlar 2008'den bu yana seslerini yükseltiyordu. Yaklaşık 200 şirketin Kıbrıs'a geldiği, hesaplar açtığı ve toprak ve banka satın aldığı fısıltılarla konuşuluyordu. Böyle bir güç haliyle siyasete de uzak kalamazdı. Kalamadı da. Yahudilikte misyonerlik yoktu. Ancak bu yapının küresel gücü ve elinde tuttuğu ağ haliyle bazıları korkutmaya yetiyordu. Hem dedikoduları dindirmek hem de sağlıklı akışı yakalamak için devletin her adımı kontrol etmesi şarttı. Altını çizdiğim gibi sır da, gizde, hedefte yoktu. Ancak şeffaf olmak bütün sorunların üstesinden gelirdi. Kıbrıs'a sermaye gelmesi ve bunun düzenlenmesi için en iyi yoldu. Endişeleri bitirir, yolu açık ederdi. Gerçekten de Şabat, Lubavitch'in yönettiği paraların miktarı akıl alır gibi değildi. Mücevherlerden altına, inşaattan bankacılığa kadar her alanda güçlü şekilde boy gösteriyorlardı. Bu nedenle devletin kontrol mekanizmasını sıkı tutmasını, sağlıklı adımların atılmasını sağlayacaktı. Böylece Kıbrıs'ta hem ekonomi canlanır hem de kafalar rahat ederdi. Gücü yanına almak kadar kontrol etmek de elzemdir. Bu konudaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.